Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Sizce altın fiyatları ne olacak? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Haftanın ilk günlerinde altın fiyatları yine yükseliş ile devam ediyor. Altın fiyatlarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın sekiz yüz iki liradan alış işlemi gerçekleştirirken sekiz yüz iki liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin üç yüz dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken bin üç yüz yirmi dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın iki bin altı yüz yedi liradan alış işlemi gerçekleştirirken iki bin altı yüz kırk sekiz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın beş bin yüz yirmi beş liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin iki yüz yirmi altı liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını beş bin üç yüz on bir liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin üç yüz doksan bir liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın beş bin üç yüz elli bir liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin dört yüz on üç liradan satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik beş yüz yirmi dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik beş yüz seksen beş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise yedi yüz elli T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin sekiz yüz dokuz dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.